Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili terazi arkadaşlar. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Mutlu bir bayram diliyorum her birinize. E, bu arada açılım zamansız zamana olacak. İlişki açılımı yapıyorum. E, bakalım şu anki gündeminizde neler var? Sizler bu videoyla karşılaştığınızda hangi durumlardan geçebilirsiniz? Bunlara bakacağız hep birlikte. Şimdi ben kartlarınızın hepsini açmak istiyorum. Daha sonra da hemen yorumlamaya geçeceğim. Umarım her biriniz benimle uyumlanabilirsiniz. Bu arada açılımı Güneş, yükselen ve Ay burcu terazi olanlar için çekiyorum. Dolayısıyla sadece Güneş burcu değil, Ay burcu ve yükselen burcu terazi olanlar da dinleyebilirler. Evet, bakalım sizler için gündemde hangi enerjiler mevcut görünüyor. Şuraya bir kart daha çekelim. Bakalım neler neler görünecek. Evet, şimdi burada sıkışık bir enerjiden e, bahsediyor kartların enerjisi. Böyle eli kolu bağlı bir durum var. Sanki bir durum meydana gelmiş, sizi zora sokan, karşı tarafı zora sokan, daha doğrusu ilişkinizi zora sokan bir durum meydana gelmiş olabilir. Bununla birlikte e, bu ilişki bir çıkmazın içine doğru sürüklenmiş olabilir olarak görüyorum sevgili teraziler. Öyle bir şey olmuş ki taraflardan biri diyor ki elim kolum bağlı, önümü göremiyorum, artık ikimiz için hiçbir şey yapamayacak duruma geldim. Benim elimi kolumu bağlayan bazı durumlar var, çevresel faktörler var veya benim kendi zihinsel blokajlarım var. Bundan dolayı hiçbir şey yapamıyor enerjisindeyim şu anda diyor. O yüzden diyor ki nasıl bir yol bulunur, nasıl bir yönden ilerlemem gerekiyor bilmiyorum. Bu yüzden risk alamıyorum, kendime güvenemiyorum diyor. Dolayısıyla sanki böyle e, ilişkinizle ilgili biraz böyle sıkıntılı bir enerjiden geçtiğinizi görüyorum arkadaşlar. Belki de bu kişiyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz olarak görüyorum. Yani şöyle bir enerjilere baktığım zaman da bir ayrılma enerjisi sanki var gibi görünüyor burada. E, tabii şimdi bu ilişki biraz yorucu olmuş. Her iki taraf için de yorucu olmuş. Sürekli mücadele etmek, sürekli e, çıkmaz durumun içine girmek e, taraflardan her ikinizi de yormuş olabilir olarak görüyorum. E, öyle bir durum yaşanmış ki sanki bu durum böyle ayrılığa kadar sürüklemiş arkadaşlar. Acaba e, beklentileriniz mi karşılanmadı? Yani sizin umduğunuz gibi olmayan e, durumlar mı açığa çıktı diye şöyle bir düşünüyorum açıkçası. Şu anda beni izleyen arkadaşlarımın ayrılık aşamasına doğru gittiğini görüyorum ya da birçoğunuz zaten ayrılmış olabilirsiniz. Çünkü çok fazla böyle yükler e, binmiş sizin ilişkinize, sizin üzerinize çok fazla yükler var. Dolayısıyla burada ihtiyacınız olmayan şeylerden kurtulmanız gerekiyor, arınmanız gerekiyor. Eğer olumsuz düşünceler sizin ilişkinizi etkiliyorsa olumsuz düşüncelerden arınmanız gerekiyor sevgili teraziler. Şimdi belki de bu konuyla ilgili tekrardan bir yardım alabilirsiniz. Yani iletişime geçmek konusunda bir risk alabilirsiniz olarak görüyorum. Karşı taraf veya siz Bir kişinin yardımıyla ya da arkadaşlarınızın, çevrenizin yardımıyla, desteğiyle tekrardan iletişime geçmek isteyebilirsiniz. sekizli bir vadeden itibaren bir iletişim gündeminizde olacak olarak görünüyor tekrardan bu kişiyle birlikte. E, ilişkide taraflardan biri çok fazla mücadele etmiş e, ama hak ettiğini alamamış olarak görüyorum. Yine de aranızda sevgi var mı? Evet var. Aşk var mı? Evet var. Siz hatta bu kişiyle ruh eşi olduğunuza inanıyorsunuz. Kimileriniz e, bu ilişkiyi sadece soyut anlamda yaşamış. Yani belki de internette tanıştınız. Belki tamamen ilişkiniz e, soyut bir ilişkiydi. Yani hiç fiziksel olarak bir araya gelemediğiniz bir ilişkiydi. Kimileri için böyle bir enerji var. Kimileri için de e, tamamen böyle ruhsallığa, daha çok böyle ruhen, manevi anlamda sizi yükselten bir ilişki olarak görüyorum. Yani zaman zaman ruhen yükseltiyor, zaman zaman da böyle enerjinizi sanki alıyormuş gibi bir e, enerji akışı olabilir aranızda. Şimdi tabii ki sizin aranızda belli şeylerin şifalanması gerekiyor. Özellikle böyle olumsuz, blokajlı şeyler yaşıyorsanız, sürekli böyle artık bu durumlar sizin başınızı ağrıtıyorsa ilişkinizi şifalandırmanız gereken bazı durumlar var. Bu konuyla ilgili yardım ve destek istemekten çekinmeyin çevrenizden, ailenizden. E, elinizi kolunuzu bağlayan her ne varsa lütfen bu tabularınızı, bu inanç kalıplarınızı e, kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bu durumdan kendinizi çıkarmanın bir yoluna bakın. Sizin aranızda tekrardan bir şeyler başlayacak olarak görüyorum. Tekrardan bir iletişim sağlayacaksınız. Fakat şöyle bir durum var. Bu iletişimi sağladıktan sonra, bir şeyler hallolduktan sonra e, siz yine de böyle bir memnuniyetsiz enerjide kalabilirsiniz gibi görüyorum sevgili teraziler. Yani bakar mısınız şu kupa dörtlüsüne? Diyorsunuz ki hiçbir şey benim istediğim gibi gelişmiyor. Bana gelen fırsatlar benim istediğim gibi gelmiyor. Yani geliyor ama benim istediğim şekilde değil. Mesela bazıları için şöyle olabilir. Ee, mesela siz istiyorsunuz ki bana tekrardan aşkla gelsin ama karşı taraf e, arkadaş kalalım mı? Ben sana yaptığım şeylerden dolayı pişmanım ama arkadaş mı kalsak acaba diyebilir mesela. E, bu sadece bir örnek. Yani burada ne olmuş oldu? Kişi gelmiş oldu ama sizin istediğiniz şekilde mi? Hayır. Yani dolayısıyla burada kişi size atıyorum e, menekşe uzatıyor ama aslında sizin beklentiniz papatyaydı. Siz papatya uzatsın istiyordunuz ama o size menekşe uzattı. Bu yüzden böyle e, diyorsunuz ki sanki hmm, bu muydu yani? Ben ne umuyordum, ne buldum? Yani e, benim istediğim gibi gelmiyor ya da onun ilgisi benim istediğim gibi değil. Ben istiyorum ki bana daha romantik olsun, daha böyle e, ilişkiyi ileriye doğru taşıyacak bir hamlesi olsun ama karşı taraf hep böyle e, yüzeysel davranıyor. Dolayısıyla bu da beni tatmin etmiyor diyebilirsiniz. Biraz böyle aranızdaki durumların yavaş yavaş iyileşebileceğini düşünüyorum. Aslında sıcak bir enerjiniz var ama nedense böyle ilişkiniz çıkmaza girince de böyle tam bir çıkmazın içine e, giriyormuş ve bir, bir süre öyle kalıyormuş gibi görünüyor. Yine de aranızda bir şeyler hızlanacak arkadaşlar. Yani bu durumda böyle kalmayacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, birçoğunuz için e, şu anda geride bıraktığınız kişiden bahsediyoruz. Yani ayrılık yaşadığınız kişiden bahsediyoruz.
Sizin tekrardan bu kişiyle bir araya gelme durumunuz var. Eli kulağında haberler alacaksınız sekizli bir vadeden itibaren. Ee, yine böyle sekizli bir vadeden beri küslük yaşıyor olabilirsiniz ya da böyle iletişimde e, olumsuzluklar yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla sekiz enerjisi gelmiş. sekiz, sekiz, sekiz yani üç tane sekiz gelmiş buraya. Geçmiş yaşam bağlantısı noktasında çok sekiz var. Şu anki enerjide de sekiz var. Dolayısıyla sizlerin sekizli bir vadede tekrardan iletişime geçebileceği yönünde mesajlar alıyorum kartların enerjisinden. Şimdi burada denge diyor. Bir şeyleri dengelemeniz gerekiyor. Bir şeyleri iyileştirmeniz, şifalandırmanız gerekiyor. Fakat bu böyle hemen kolayca olmuyor arkadaşlar. Çünkü denge kartının verdiği mesaj şudur. Bir şeyler şifalanacak ama öyle pat diye değil. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yani biz iletişime eli kulağında hemen böyle sekizli bir vadede çok kısa bir zaman içinde iletişime geçeceğiz. Ama hemen bir şeyler şifalanacak mı? Hayır, yavaş yavaş şifalanacak. Yani günden güne, günden güne emek verdikçe, e, gördükçe e, bir şeyleri şifalandırmaya doğru yaklaşacağınızı görüyorum. Alma verme dengesinde özellikle haksızlıklar yaşadıysanız alma verme dengesiyle ilgili e, sorunlarınızın da çözülebileceği yönünde mesajlar alıyorum arkadaşlar. Çünkü karşı taraf size tekrardan yaklaşmak istiyor. Bakın burada kupa ası var. Kupa ası gerçek duygulardan bahseder. Gerçek bir sevgiden bahseder. Güneş kartı da keza öyledir. Gerçek bir sevgiden, bir aşktan bahseder. Eğer karanlıkta kalan konular varsa sizin için açığa çıkmamış bazı gerçekler e, varsa bunlardan şüpheleniyorsanız her şey gün yüzüne çıkacak, merak etmeyin. Zaten sizin ilişkinizde sizi e, blokajlayan şeylerden biri de bir şeylerin üstünün kapatılması. Böyle bir şeyleri kendi içinize atıyorsanız e, ve böyle halı altına süpürüyorsanız sürekli konuları. E, bu da tabii ki birikiyor birikiyor zamanla ve karanlık bir enerji haline geliyor arkadaşlar. O yüzden e, ilişkinizde şeffaf olmaya özen göstermeniz gerekiyor. Bakın e, size gelen e, bu karşı tarafın size karşı sunmak istediği duygusu, bu da sizin kabul edip e, o sunduğu kupayı elinizde tutmanız. Yani burada eliyle avucunun içinde bir kupa tutan biri var, uzatıyor. Burada da avucuyla böyle sıkmış, kabul etmiş yani. Bakın bir şeyleri yeşertiyorsunuz artık bu kişiyle ilgili olarak. Ha, sadece dediğim gibi belki de sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Yani tamam barıştık ettik ama bir bakıyorsunuz kişi ortalarda yok. Ya da size belki de siz saat başı size yazsın istiyorsunuz ama o size üç saatte bir yazıyor mesela. Dolayısıyla bu da ne yapar insanı? Memnuniyetsiz bir enerjiye sokar. Yani bu muydu? Hani yani bu muydu? Bunun için miydi? Diye bir enerjiye girebilirsiniz olarak görüyorum bu kişiyle. Şimdi buraya yıkılan kule gelmiş. Burada şok bir itiraf e, alabilirsiniz. Ya da böyle aranızda daha önceden e, şok geçirdiğiniz bir durum yaşamış olabilirsiniz. Bu kişiyle ani başlayan, ani biten bir ilişki formunuz olabilir olarak görüyorum. Böyle aniden başlıyor, aniden bitiyor. Ee, tekrardan böyle bir anilik yaşayabilirsiniz. Ama sonuç kartımız oldukça güzel geldi. Kupa Kraliçesi geldi. Kupa Kraliçesi duyguların kraliçesidir. Dişil enerjidir. Dolayısıyla burada teraziler için tekrardan bir barışma, tekrardan bir zeytin dalı, her ne olursa olsun ilişkiyi toparlama adına duygusal seviyenin yükselmesi, duygusal tatminin yükselmesi yönünde bir mesajımız var. Ve meleklerin size verdiği mesaj da halloldu diyor. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Yani siz bu durumdaki hayrı göreceksiniz. Sizin ilişkinize bir güzellik gelecek. Hiç merak etmeyin. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Yani ilişkinize her ne kadar böyle stresli, e, zihinsel olarak, fiziksel olarak uzaklık enerjisine girseniz bile tekrardan bir e, tekrardan bir tatlışlık, naiflik, güzellik enerjisine doğru gideceksiniz. Hatta size böyle bu konuda yardım edenler olacak olarak görüyorum. Çünkü sizin aranızda ruh eşi bağlantısı var. Aranızda gerçekten bir aşk var arkadaşlar. Gerçekten size bir adım atıyor yani bu kişi. Ben öyle görüyorum. Eğer ki, eğer ki kendisi gittiyse, kendisi uzaklaştıysa sizden yine kendisi tıpış tıpış gelecek olarak görüyorum ben. Ee, bir barışma olacak aranızda. Tekrardan bir uzlaşma olacak. Sadece dediğim gibi beklentilerinizi yükseltmeyin. Yani e, bizim en büyük hatamız bir kişiye karşı çok fazla böyle hayaller inşa etmek. Ondan çok fazla şey beklemek. Bir şeyler beklemeyin arkadaşlar. Yani beklenti içine sokmayın kendinizi. Bırakın zaman size onun nasıl bir insan olduğunu, neler yapabileceğini göstersin. Çünkü biz çok fazla beklenti içine girince e, beklentilerimizden yara alıyoruz. Yani bir hayal kırıklığına uğruyoruz. Çok fazla hayal kurmadan e, biraz böyle ilişkinin gidişatına bakın. Duruma göre hayaller kurarsınız. Duruma göre beklentinizi yükseltirsiniz. E, dolayısıyla ben sizin tekrardan bir barışma yaşayacağınızı düşünüyorum. Bir şeyler hallolacak. Biraz böyle sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz ama bir iyileşme var kesinlikle. Alma verme dengesinde tekrardan yerine oturacağını görüyorum ben sevgili terazi arkadaşlar. Yani burada bir affetme enerjisi var kesinlikle. Bakın affetmek ve öğrenmek diyor. E, hakkınızdaki şeyleri öğreneceksiniz. Birbirinizle ilgili şeyleri öğreneceksiniz ve birbirinize affedeceksiniz olarak görüyorum. Bu eli kolu bağlı, sıkıntılı, e, bu memnuniyetsiz enerjiden de çıkacaksınız olarak görüyorum sevgili teraziler. Yani yalnızlığınız sona erecek, hiç merak etmeyin. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandığınızı düşünüyorsanız takipte kalabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz ve düşüncelerinizi bana aktarabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.